Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Teşekkür ediyorum. Ee, yaz sizin için biraz sıkıntılı başlamıştı ama
Evet, ameliyatlar falan fistan. Şimdi iyiyiz ama çalışmadan önce son bir tatil yapalım dedik.
e, ne kadar süre buradayız?
Vallahi bir iki üç gün daha buradayım. Sonra herhalde bir Bodrum'a geçerim diye düşünüyorum. Burada da işte sağ olsun sizin meslektaşınız Onur Bey önerdi burayı, R Oteli. Çok güzel ağırlanıyoruz burada, çok beğendik.
Efendim hemen sorayım o zaman. Bodrum mu Çeşme mi sizce?
Ben Çeşmeciyim ya, büyük.
Sizi etkileyen en çok yani en önemli şey ne Çeşme'nin?
Daha çok arkadaşım var herhalde ya, o yüzden. Hayat paylaştıkça güzeldirden yani.
Efendim e, yeni bir ilişkiye de başladık. Nasıl gidiyor?
Evet, çok... Vallahi çok güzel gidiyor, teşekkür ederiz. Beyefendi de hazırlanıyor şu an.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Yukarıda mı kendisi?
<laughs> Bir yerde söyleyemem. <laughs> E tabii ki.
Assoyuz zaten herhalde onlar. <laughs> En son gelirmiş.
Aynen. <laughs>
Efendim yeni yıl için bir yeni sezon için bir projeniz var mı?
Ya televizyonu yok şimdi, inşallah bir tiyatro yapacağız. Onun çalışmalarına başlayacağım dönünce. Bir de geçen yaz çektiğimiz Gülizar Yol Ayrımı diye bir filmimiz var. O vizyonlara girecek şimdi, fragmanları dönmeye başladı.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yok. Sürekli hastanede falan olduğum için hiç ilgilenemedik tabii.
E, hemen onu soracaktım. Önce bir menisküs, ardından bir bağırsak operasyonu.
Menisküs yoktu. Menisküsü yanlış yazmışsınız. Menisküs iki üç senenin önce ameliyat ettim.
Gazetecilerin yalancısıyım ben.
Aynen.
Ee,
<laughs> O birkaç sene evveldi o.
e, öyle mi? Peki bağırsak operasyonu geçirdiğiniz zaman yani nasıl bir şeydi şu an?
Evet.
Herhangi bir şey verme.
İşte onu çok detay veremiyorum. Onu ancak iki üç ay sonra detay verebilecek hale gelebileceğim.
Ha, kontroller anlamında mı?
Yani bir şeyler anlamında ama şimdilik sadece bir bağırsak operasyonu diye geçiştiriyoruz.
Kötü bir şey yok değil mi yani?
Yok yok, iyiyim, görmüyor musun ya? <laughs> Bomba gibiyim.
Evet. Evet, başka bir şey?
Var mı başka?
Tatiliniz nasıl gidiyor?
Başka bir şey yok.
Tatil nasıl geçiyor onu soralım.
<laughs> Tatil güzel geçiyor ya. Alaçatı'da her gün birbirinden güzel zaten. Nasıl geçsin?
Kaç gün daha buradayız efendim?
Tatildir, deniz, kum, güneş. iki üç.
Denize girebildik mi?
Çok değil. Girdim tabii canım. Baksana pembeyim. Bak. Yandım.
Biz de yandık ama bizimki biraz şey amele yandığı <laughs> yanıyor gibi oldu.
Sen amele yandın. <laughs> Şöyle yapacaksın tişörtü, tamam ya.
Öyle olunca da çok yanıyoruz.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Bu sefer su topluyor her yerimiz.
Efendim de şey e, yakalanmayı şey yapıyor musunuz hani denizde falan böyle korkunuz var mı?
Yakalanmayı mı?
Yani deniz <laughs> deniz evet.
Ha, sizlere mi? Nesinden korkacağım?
Yani yok hani bazı bazı bazıları şey yap çekinir işte ters ışık gibisinden.
<laughs> Ha yok ya, ben kendimle barışığım, hiç öyle dertlerim yok.
Kendinize güveniyorsunuz.
Aynen öyle. <laughs> O zaman öpüyorum sizi.
<laughs>
Teşekkürler.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
İyi
Sağ olun.
Rica ediyorum.
İyi
tatiller, sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere, bay bay.
tatiller.